Bünyamin. Üf, düğüne giden karıların parmaklarına kollarına takı takması gibi her bir şeyleri takıvermişsin kollarına lan. Herkesler bize bakıyor. Vallahi rezil oluverdik ha.
Allah Allah Nurten bakarlarsa baksınlar ya. Kimden utanacağım yani? Belki aş edersin diye aldım ben bunları lütfen.
Ermiyor mu işte aş?
Nurten belki canı çeker sonradan deme ya ermiyorum diye ya. Allah Allah vallahi bebeğimiz bak arsız olacak ya. Abi nasıl güzel akar ha. Ana kız Nurten lokma dağıtıp dururlar ha. Canı çeker şimdi sen.
Yok lan çekmez vallahi evde biz yapıp dururuz ha.
Nurten bağa kadar geldi kokusu ya. Yapma benim bile Allah aş yedim canım çekti. Gel kız gel.
Vallahi Bünyamin bana gelmedi kokusu yeter gari baksana şu haline.
Ya gel sen gel.
Oğlum sıra var lan.
Nurten bir sus ya Allah Allah. Hadi dayı hadi 10 saattir sıradasın yürü ya.
Bir tane daha alayım
Ya hadi 100 yaşına gelmişsin öleceksin şeker hastalığından çık.
Kardeş sıra var burada görmüyor musun?
Bir dakika ya.
Ama olur mu böyle ya? Nasıl olacak?
Ya karım hamile, karım hamile.
Yürü herkes sıradaymış.
Benden dolayı.
Baştan söylesene onu ya.
Karım hamile oynamayın ellemeyin ya.
Aha, o zaman al Allah analı babalı büyüsün.
Ha, koy koy ha. Suyundan da budur, suyundan azıcık alttan koy ya. Koy koy ha biraz daha koy ya dibinden koy. Suyundan da koydun mu? Bir bakalım ver bakalım.
Bünyamin herkes bekleyip duruyor.
<laughs> Yanıyor vallahi ondan ya şu an.
Sırada
Dibinden koy, dibinden koy biraz ha. Koy koy. Alttan koydun mu suyundan vurdurdun mu? Bırak Allah aşkına çek ya şunu alttan bu da altından koy biraz.
Koyayım tamam.
Yeter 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 lan.
Allah Allah koy az ya.
Elini soktun lan herkes yiyecek ondan.
Ama Nurten ya ağzımdan bana çıkarttırdın ya. Hadi Allah kabul etsin hadi.
Hadi bu kadar Sağ olun eksik olmayın.
Hadi sağ ol.
Lan ne yapacağız bu kadar şeyi biz ya?
Mis ya Nurten.
Kemal, ne yaptırım lan?
Ne haber Hilal'im? Sen mi geldin? Korktum ya.
Ne yapıp durun lan sen? Süde su mu karıştırıp durun?
Yok lan ne alakası var? Ben bu kazanın etrafını yıkayıp dururdum. Sen gelince oradan Kemal diye bağırınca ben de korktum böyle içine de kaçıverdim.
Ha iyi bari olsun ya.
He olsun. Sen hangi rüzgar atıverdi buraya Tekilal?
Senin haberlerin var lan. Celal abimle Ayten'i baş göz edip dururlar.
Vallahi mı ne? Hüsnü emmi ne olacak?
Anam bunu ikna ediyorum.
İnşallah ya.
Kemal.
Hilal.
Kemal.
Hilal.
Biz ne olacağız lan?
Ne olacak? Durup dururuz işte.
Ya diyorum ki şimdi Celal abimle Ayten evlenirken biz de araya sıkışıversek mi?
Sen zamanında beni hayır demeyeydin. Biz zaten araya sıkışmıştık Tekilal.
Hem öyle olmazdı lan babamın zoruyla.
Olurdu lan. Hatta bal gibi olurdu. Hatta oldu bittiye gelirdi lan.
İyi de oluversin canım.
Dur bakayım bakacağız. Benim işleyen güçleyen var artık. Ben bütün konsantrasyonumu ben işime veriverdim. İşimle uğraşıyorum. Bak o kadar can bana emanet.
Sen ne demeye getirip durun lan lafı?
Sen dünya senin etrafında mı dönüp durur sanıyorsun? Sen gel diyeceksin geleceksin, git diyeceksin gideceksin, isteyeceksin evet diyeceksin, istemeyeceksin hayır diyeceksin. Yok öyle bir dünya.
İyi lan. Sene gelen de zaten kabahat. Ne halin varsa gör. Sene ineklerinle, o kemçik Sude'yle hayatında başarılar diliyorum. Bir daha karşıma çıkma, kırıveririm vallahi bacaklarını.
Ben bak böyle de yapınca bak nasıl hoşuma gidiyor ya. O gar milletin de en çok bu huyunu seviyorum lan ben.
Abla. Ha Gül. Gel canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Babaannem uyanmadı mı hala ya?
Vallahi ne olduysa kadın artık hala uyuyor.
Hadi ya. Depresyona girdi abla ya. Hem de ağır bir depresyonda yani.
Öyle mi?
Hı.
Ondan uyuyor diyorsun yani.
E kendinden pay biç. Sen depresyondayken seni yataktan çıkaramıyoruz.
Tüh ya. E şimdi astsubay da gitti. Daha kötü olacak.
Yok yok. Bence iyi oldu onun gitmesi.
İyi mi oldu? Emin misin?
Hı hı. Çünkü babaannem Niyazi'ye aşık olduğunu anladı.
Hadi canım.
Ya dün gece epey bir dertleştik de babaannemle. Astsubay için gençlik yıllarından kalan bir heves olarak görüyormuş. Ya sonradan Niyazi'ye aşık olduğunu anlamış. Hatta gerçek aşkın o olduğunu anlamış. E şimdi de Fırat için eski çamlar bardak olmuş diyor.
<laughs> Allah Allah. E şimdi Niyazi meselesinde tekrar başa mı dönüyoruz?
Evet. Ya abla sen de dün gece adama neler yapmışsın ama öyle ya.
Oh. Ne yapayım Gül? Beni biliyorsun. Yani onca şeyden sonra artık erkeklere çok fazla güvenemiyorum. Yine oldu bir şeyler. Ben de çok utandım şimdi.
Bence özür dilemelisin.
Kabul eder mi ki?
Eder tabii. Ama yani güzel bir şeyler yapman lazım. Güzel bir jest yap. En azından barış çubuğu ona uzattığını görsün.
Tamam. Sen burada otur bekle. Ben bir gidip geleyim, tamam mı? Sude gelirse de beni haberdar edin. Çok meraktayım.
Tamam abla ya o Kemal de bir yerlerde geziyordur merak etme sen.
Tamam hadi inşallah. Görüşürüz Gül.
Görüşürüz abla.
Hadi. Ben çok geçe kalmam. Görüşürüz.
Görüşürüz abla. Dikkat et.
Kolay gelsin Osman emmi.
Kolay başınız gelsin. Niye tutuyorsunuz da evde?
Ne edek oturup dururuz işte.
İyi hadi oturun bakalım. Al bakayım.
Git gel. Getir lan getir.
Çay geliverdi.
Al bakayım.
Lan şeker yok mu?
Yok lan şeker için yeter.
Beni bakın lan bu Niyazi hala gelmedi.
Oğlum adam dün fena sarsılıverdi lan, normal yani.
Ya Akide şu ay ben bile hala kendime gelemedim.
Oğlum bildiğin singaflı saldırıya uğrayıverdi lan Niyazi.
Ne oldu lan? Muhtar silahlı saldırıya mı uğradı?
Ya silahlı değil Yusuf emmi, singaflı saldırı diyorum, singaflı.
Kim küfretti lan muhtara?
Ya bu Nihal birazcık açık açık küfür ediverdi.
Lan ne açığı ne bir açığı. Ya Yusuf emmi duyman lazım. Baya baya geldiriverdi yani.
Nasıl keydirverdi lan?
Yok Yusuf emmi ya söylenmez gari. Ayıp ya.
Tövbeler olsun. Değil lan ne dedi?
İyi ben söyleyeyim. Senin ben tam...
Hakikat dedi mi lan buna?
He dedi. Ama hissediyorum. Ha, hindi pişman yani.
Lan neyine pişman? Oğlum bildiğin singaflı saldırı lan 5 maç sağa kapattırır.
Lan futbol disiplin kurulu sahayı beş maç kapatabilir. Olabilir. Ama tahkim kurulu da cezayı geri alabilir yani.
Doğru diyorum.
Nerede lan muhtar hindi?
Vallahi daha gelmedi.
Ara bakalım şunu.
He.
Ara.
Evet. He. Tamam. Tamam.
Ne dedi lan?
Cannot please at the moment.
O ne demek lan?
Kapalı yani telefon.
Ara bakayım evden ara, evden ara.
Efendim?
Sivacığım Sıddık ben. Niyazi evde mi canım?
Evde.
Telefonu alabilir miyim?
Ya morali bozuk konuşmaz şimdi.
He. Tamam. Sıddık aradı sonra tamam.
Tamam söylerim. Ah Niyazi abi kahveden aradılar. Seni soruyorlar.
Niye vermedi lan telefona?
Morali bozukmuş, konuşamazmış.
Doğru lan. O kadar küfrü ben işitsem benim de moralim bozulurdu ya.
Arkadaş beni kimseye öyle bir şey diyemez. Dise de açık konuşmak gerekirse ben de bunalıma girerim yani.
Bak bak bak. Bana bak. Hissediyorum. Evet evet hissediyorum şu anda hissediyorum. Evet hissettim. Niyazi bunalıma giriverdi şu anda. Evet bunalımda.
Yazık oldu lan muhtara.
Ah gida. Koskoca muhtar var ya bir kadının elinde oyuncak oluverdi gidiverdi.
Hakikaten ha. De gidim de. Hadi bakayım geç içeri lan. Bir şey kahve ver bana.
Ne yapacağız lan içeride? Ben burada oturuvereceğim.